Bulmaca çözüldüğünde kırmızı dairelerle gösterilmiş olan harfleri koyduğumuzda bir kavram oluşacak. Bu oluşmuş olan kavramın anlamını sormuş bize. Şimdi burada bulmacamız çözülmesi isteniyor ve burada kaç tane harf var? beş tane. Yani biz beş tanesini bilmemiz lazım. Diğerlerini bilmemize gerek yok. Çünkü bu beşi çıkarmış olacağız. Şimdi birincisinde Allah'ın rızasını kazanmak için insanların kendisine verilen malların şükrünün bir göstergesi olarak onun, yani Allah'ın emrettiği yerlere yapılan harcamadan bahsetmiş. Yani Allah'ın vermiş olduğu nimetleri ne yapıyoruz? Allah için harcıyoruz. Buna ne deniyordu? İnfak deniyordu. Dolayısıyla birincisi ne olması lazım? N harfi olması lazım. İkincisinde ise gereksiz yere para, zaman, emek ve benzeri harcamaktan bahsetmiş. Yani savurganlıktan bahsediyor. Savurganlık neydi? İsraftı. Dolayısıyla burası israf olması lazım. Yani ikinci harfimiz İ oldu. Üçüncüsü ise Allah yolunda harcama, Allah rızası için fakirlere yapılan karşılıksız yardım ve her türlü iyilik. Hem yardım hem de her türlü iyilikten bahsediyor. Yani maddi ve manevi yapılan yardımdan bahsediyor. Buna sadaka diyoruz. Dolayısıyla üçün S olması gerekiyor. Dörtte ise şefkat gösterme, acıma, yumuşak huylu olma. Yani şefkat gösteriyoruz, merhamet ediyoruz demektir. Demek ki burası merhametli olmak olacak. Merhamet olacak. O zaman buraya da A gelmiş oldu. Beşincisinde ise zenginlerle ihtiyaç sahipleri arasında kurulan yardımlaşma mekanizması. Şimdi zenginle fakir arasında kurulan bir bağdan bahsediyor. Buna ne diyorduk? Zenginle fakir arasında köprü. Dolayısıyla bunun da köprü olması lazım. Buraya da P gelmiş oldu. O zaman burada ne çıkmış oldu? Nisap diye. Nisap neydi? Bazı ibadetleri yere getirebilmek için maddi olarak belli şartlara ulaşmak lazım. Yani maddi olarak belli bir düzeye sahip olmak lazım zenginlik olarak. Dolayısıyla bununla ilgili bir şeyden bahsedecek. A seçeneğinde bir malın ya da paranın karşılıksız olarak bir başkasına verilmesinden bahsetmiş. Karşılıksız olarak birine vermiş olduğumuz bu paraya ya da maddi olan yardıma infak diyoruz ya da sadaka demiş oluyoruz. Dolayısıyla bu değil. İnsanın gönül rahatlığı, iç rahatlığı, baş dinçliği, rahatlık içerisinde bulunmasına da huzur deniyordu. Dolayısıyla bu da değil.
Bazı mali ibadetlerde sorumlu tutulmanın ön şartı olan mali yeterlilik ve zenginlik ölçüsü. Evet. Mesela nedir? Zekat vereceğiz. Zekatı verebilmemiz için belli düzeyde zenginlik olmamız lazım. Yani belli düzeyde zenginliğe sahip olmak lazım. İşte bu ölçüye de nisap deniyor. Dolayısıyla bundan bahsedilmiş. D'de ise üzüntü, başa gelen sıkıntı ve belalar karşısında direnç gösterme. Yani başımıza bir olay geliyor ve biz buna karşı direnç gösteriyoruz. Buna ne deriz? Sabır deriz. Olumsuzlukları olumlu kılmak için gösterilen metanet ve dayanma çabası. Dolayısıyla bu da değil. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Mehmet amcanın tutumunun yanlış olduğunu aşağıdaki ayetlerden hangisi belirtir diye sorulmuş. Parçada ise ihtiyaç sahibi komşusuna zekatını veren Mehmet amcanın bir gün arabası bozuldu. O anda yanından geçmekte olan ve kendisine daha önce zekat verdiği komşusundan araba itmesi için yardım talep etti. Komşusu başka bir işinin olduğunu söyleyince ona zekatı almaya gelince alıyorsun, şu işi de yapıver, ne olacak sanki, elinden mi, elin mi kırılır diyerek serzenişte bulunmuş. Şimdi zekat vermiş, vermiş olduğu zekattan dolayı da o insanı ne yapıyor? Rencide ediyor burada. Şimdi rencide etmesi uygun bir davranış değil. Dolayısıyla bununla ilgili bir ayet söylemiş olacak. A seçeneğinde o takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Bu değil. Çünkü zekatı başa kalkmakla ilgili bir şey bulacağız. Siz hayır olarak ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. Bu da değil. Onlar kendi canları çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirir. Bu da değil. Ey iman edenler! Başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırları boşa çıkarmayın. Yani burada Mehmet amca ne yaptı? Zekat vermişti. Vermiş olduğu bu zekatı o insanın yüzüne vuruyor. Yani rencide ediyor. Dolayısıyla bu olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Bu çiftçinin sahip olduğu mallarda ne kadar zekat vermesi gerektiğini soran öğretmene öğrenciler şu şekilde cevap vermiş. Buna göre hangi öğrencinin vermiş olduğu cevabın yanlış olduğunu soruyor. Şimdi parçada ise İslam dininde paylaşmak ve yardımlaşmanın öneminden bahsediyor. Sonra da zekat verilecek malların oranından bahsetmiş. Şimdi büyükbaş hayvanlar için otuz ile kırk arasında eğer mal varsa, yani büyükbaş hayvanı varsa iki yaşında bir buzağı veriyormuş. Eğer kırk birden elli dokuza kadar varsa, yani kırktan fazla e, büyükbaş hayvanı varsa üç yaşında bir buzağı veriyormuş. Küçükbaş hayvanları varsa E, kırk taneden yüz yirmiye kadar olana bir tane koyun veriyormuş. Eğer nakit parası varsa bunun iki buçuğunu, yani kırkta bir oranında vermiş oluyor zekat olarak. Ekstra masraf yapılan tarımsal faaliyetler için eğer masraf yapmışsa vesaire yapmışsa onun da yüzde beşini veriyormuş. Eğer bununla ilgili herhangi bir masraf yapmamışsa gübreleme, sulama gibi onun da yüzde onu, yani onda biri kadar da ondan veriyormuş. Yine bu konuları anlattıktan sonra öğretmeni şundan bahsetmiş. Bir çiftçinin kırk tane ineği var demiş. altmış tane koyunu var. Ayrıca bu çiftlikte tavuk besliyor ve bundan elde etmiş olduğu, yani bu çiftlikte o tavuklardan elde etmiş olduğu kırk bin lirası varmış. Ve aynı zamanda sulama ve gübreleme gibi, yani herhangi bir masraf yapmadan elde etmiş olduğu tarımı var. Bundan da elli ton buğday elde etmiş. Şimdi bunlar için ne kadar zekat verecek? Şimdi e, çiftliğinde bahsetmiş olduklarına göre öğrenciler cevap vermişler. iki yaşında bir buzağı vermesi lazım. Şimdi ne kadar ineği var? kırk tane ineği var. E, kırk tane inek için ne kadar veriyorduk? E, iki yaşında bir buzağı vermiş oluyordu. Dolayısıyla bu doğru. Atakan iki tane koyun vermesi gerektiğinden bahsetmiş. Peki bunun koyunu ne kadarmış? Bunun koyunu altmışmış. E, altmış olduğuna göre yüz yirmiye kadar bir vermesi lazım. O zaman bunun bir vermesi gerekiyordu. Dolayısıyla bu yanlış olmuş. bin lira nakit parası varmış. Şimdi bin lira nakit parasını yani zekat olarak verecek. Ne kadar para kazanmıştı buradan? kırk bin lira kazanmıştı. E şimdi kırkta birini verdiğine göre o zaman bin lirasını verecek. Dolayısıyla bu da doğru. Şimdi buğdayı ne yapmıştı? Sulama, gübreleme gibi şey yapmamıştı. Onda bir oranını verecekti. E, ellinin de onda bir oranı ne olacaktır? beş olacaktır. Dolayısıyla bu da doğru. Şimdi yanlış hangisi yapmış? Atakan yapmış. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Bu açıklamadaki numaralanmış ifadelerden hangisinde yanlış bir bilgi verilmiştir diye soruluyor. Birincisinde zekat zengin ve en az on sekiz yaşını doldurmuş olan Müslümanların demiş. Şimdi zekat vermek için on sekiz yaşına değil ergenlik yaşına gelmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla bu olmaz. Sahip oldukları malların türüne göre belli oranlarını. Şimdi sahip olduğu mal mesela küçük baş varsa bunun oranı ne kadardı? kırkta birdi. Büyük baş varsa otuzda birdi. Dolayısıyla ne yapıyor? Sahip olduğu malın türüne göre oranı değişiyor. Dolayısıyla burası doğru. İhtiyaç sahibi Müslümanlara kime verecek? İhtiyaç sahibi olanlara verecek. Burası da doğru. Yılda bir kez verilmiş oluyor zekat. Dolayısıyla bu da doğru. Allah rızası için karşılıksız olarak veriliyor. Dolayısıyla bu da doğru. Şimdi bize yanlış olan sorulmuş. Yanlış da bir numarada yapılmış. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği.
Öğretmen bir açıklamada bulunuyor ve bu açıklamadan sonra da öğrencilerinden bununla ilgili ayet örnekleri vermesini istiyor. Bu öğrencilerin vermiş olduğu ayet örneklerine göre buldukları ayet mealleriyle öğretmenin açıklamasındaki numaralanmış konular aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiş olduğu soruluyor. Şimdi numaralanmışlarda ise birincisinde zekatın ve sadakanın nasıl verilmesi, diğerinde yani iki numarada ise kimlere verileceği, üç numarada ise sadaka ve zekatın vermenin kula faydası ile ilgili durumlarından bahsetmiş. Yani üç şeyden bahsetmiş. Demek ki ayetler bunlarla eşleştirilmiş olacak. Şimdi Elif şöyle demiş. Sadakalar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere, zekat toplayan memurlara, gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, hürriyetini satın almaya çalışan kölelere, borçlulara, Allah yolunda olana, yolda kalana mahsustur. Burada kimlere verileceği, yani iki numaradan bahsediyor. Dolayısıyla Elif'in iki numara olması lazım. Furkan ise güzel bir söz ve bağışlama, peşinden gönül kırma gelen bir sadakadan daha hayırlıdır. Yani güzel bir söz söylemek, eğer sadaka verip başa kalkacaksan bundan daha hayırlıdır. Allah her bakımdan sınırsız zengindir, halimdir. Şimdi burada ise zekat verirken dikkat edilmesi gereken bir durumdan, yani nasıl verilmesi gerekten, gerektiğinden bahsediyor. O zaman bu da ne olur? Bir numara olmuş olur. Şükran ise şüphesiz ki sadaka veren erkeklere, sadaka veren kadınlar ve Allah'a güzel bir borç verenler var ya, verdikleri onlara kat kat ödenir. Ayrıca onlara çok değerli bir mükafat vardır. Burada da neden bahsetmiş oldu? Eğer zekat verirsem bundan bana faydasının ne olduğundan bahsediyor. Yani üç numaradan bahsedilmiş. Şimdi birincisi ne olacaktı? iki olacaktı. İkincisi bir olmuş oluyor. Üçüncüsü de üç olmuş oluyor. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Zekat ve sadaka verirken dikkat edilmesi gereken hususlara açıklık getirmek isteyen bir öğretmenin okuduğu bu ayet, okumuş olduğu bu ayet ile öğrencilerinin dikkatini kavramlarından hangilerine çekmek istediği söylenebilir diye sormuş. Şimdi ayette neden bahsetmiş? Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Yani yapmış olduğunuz bu harcamayı Allah rızası için yapın.
Kendinizin göz yummadan alıcısı olmayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkmayın. Yani kötü şeylerden vermeyin. Ve bilin ki Allah her bakımdan zengindir, övülmeye layıktır. Şimdi burada neden bahsediyor? Birisine yardım edeceğiz. Yardım ederken Allah için yapacağız. Allah için yapmak, ihlaslı olmak. Ve verdiğimiz şeylerden, güzel şeylerden, iyi şeylerden vermemizi de istemişti. Şimdi verdiğimiz şeyler, iyi şeyler Allah rızası için olmasının yanında ihlastan bahsediyorsak o zaman içten samimi bir şekilde vermemiz gerektiğinden de bahsederiz. Dolayısıyla bu da olur. Şimdi nisaptan bahsetmiyoruz çünkü nisap neydi? Bir maldan zekat vereceksek o malın belli bir düzeyde zenginliğe ulaşmış olmamız lazım. Yani mesela küçük baş hayvandan ze- zekat vereceksek ne kadar olması gerekiyor? En az kırk tane olması lazım ki biz bundan zekat verelim. Yani o zaman bir malın belli bir en az düzeyde olması, asgari düzeyde olması gereken durumdan bahsediyor. Şimdi ayette ise bundan hiç bahsetmedi. Dolayısıyla bu yok. Bu durumda bir ve üç doğru cevabımız B seçeneği. Fıtır sadakası ile ilgili yukarıdaki cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara ise Y ile işaretlendiğinde aşağıdakilerden hangisinin oluşacağı soruluyor. Şimdi birincisinde fıtır sadakası vacip bir ibadettir. Evet, yani fitre dediğimiz Ramazan'da vermiş olduğumuz fitre vaciptir. Burası doğru. İhtiyaç sahibi Müslümanlara verilir. Bu, dolayısıyla bu da doğru. Yılın herhangi bir vaktinde verilir demiş. Hayır, ne zaman veriyorduk biz bunu? Ramazan ayında, Ramazan bayramından önce vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış olmuş. Fıtır sadakası ile yükümlü olabilmek için de zekat ibadetindeki dini zenginlik şartı, yani nisap miktarı mala sahip olması gerektiği aranır. Bu da doğru. Şimdi ne oldu? Doğru doğru yanlış doğru olacak. Doğru doğru yanlış doğru burada verilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi zekat yükümlülüğünde yani sorumluluğunda göz önünde bulundurulmaz diye sorulmuş. Açıklamada ise her ibadette olduğu gibi zekat ibadetiyle yükümlü olmanın da bazı şartları vardır. Bu şartlardan biri veya birkaçı oluşmazsa zekat ibadetiyle ilgili henüz bir yükümlülük doğmamış sayılır. Mesela ne olması lazım? Belli bir yaşa ulaşmak lazım. Yani ergenlik çağına girmiş olması lazım. Zengin olması lazım gibi. Dolayısıyla böyle bir şeylerden bahsedecek. A seçeneğinde zekat verilecek kişinin zekat verilecek kişinin akıl sağlığının yerinde olup olmadığı demiş. Şimdi ben zekatı veriyorum. Kime vereceğim? Verdiğim kişide akıl sağlığının olup olmadığına bakılmaksızın verilir. Dolayısıyla bu olmaz. Bu yanlış olur. Çünkü zekat verecek vereceğimiz kişiden bahsediyoruz. Verenden bahsetmiyoruz.
Verilecek malın üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. Yani kazanmış olduğumuz şeyin üzerinden bir yıl geçmesi lazım ki biz ondan zekat verelim. Bu doğru. Nisap miktarı mala sahip olunup olunmadığına bakılır. Niye? Mesela zenginliğin ölçüsü neydi? Nisap miktarıydı. Mesela diyelim ki ben büyükbaş hayvanım var ve bundan zekat vermek istiyorum. Ne kadar olması lazım? otuz tane olması lazım. Eğer yirmi dokuz tane olsa ne yapamam? Veremem. Dolayısıyla bu da şartlarından bir tanesi. Zekat verecek kişinin buluğ çağına, yani ergenlik çağına ulaşmış olması gerekiyordu. Bütün ibadetlerde bu geçerli. Bir de akıllı olmak gerekiyor. Dolayısıyla bu da var. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği.